Evet gençler, on bir Şubat iki bin yirmi Salı saat on sekiz elli üç. Animate dükkanına girdik. <laughs> Ya burada anime ile ilgili hemen her şeyi bulabilirsiniz. Yani o kadar fena bir yer ki abi fişek gibi ya. Aradığınız her şey var, her şey. Hani aramadığınız şeyler bile var. Yavaş yavaş böyle dikkatimi çeken şeyleri zaten göstermeye çalışacağım. Videosunu, fotoğrafını çekmeye çalışacağım. Bakalım, devam edeceğiz. Evet. Burada da hiç gözüme bilindik bir manga falan da anime de çarpmıyor ki hiç anasını satayım. Ne kadar zibilyon tane anime varmış. İnsan Death Note'u koru ya. Alırız şöyle. Yani hiç yok ya. Ha, Fate serisi varmış bak. Ha. Ha, televizyonda. Böyle istemediğiniz kadar. Bu arada bunlar sadece hafif çıplaklık içerir diye. Böyle herkese açık, sağa sola açık. İşte buradaki şeyleri insanlar bayağı rağbet ediyorlar fazlasıyla. Evet şimdi on bir Şubat e, iki bin yirmi Salı günündeyiz. Akşam saat on dokuz yirmi dört suları. Neredeyiz? Akihabara'dayız. Bu animelerin meşhur olduğu, ünlü olduğu yer. Şöyle gösterelim. Bu tarafta bir şey yok. Şimdi şu yolun sol tarafında böyle sıralanmış bir sürü ablamız var. Kimisi işte bu kendi şeyleri neyse onu yapıyor. Kimisi anime kostümü giymiş. Animecilere şey yapıyor. Böyle şey çağırıyor. Zımbırtı veriyor işte, gelin gelin bakın falan gibisinden. Onun işi de o işte, ne yapalım. Ekmek parasına çalışıyorlar. Öyle şey, ha burada ilk defa bir abimiz gördük. O da restoran diye yani. <laughs> Yoksa almıyorlar. Burada genelde kızlar duruyor. Farklı yani. Burası biraz değişik. Bak mesela karaoke falan filan, hani bir sürü şey var. Ve buradakiler de biraz şey böyle. Mesela bak. Farklı bir sokak burası yani.
Gerçekten insan şaşırıyor. Değişik oluyor. Evet gençler, şimdi on üç Şubat iki bin yirmi Perşembe saat on dokuz kırk yedideyiz. Bu ablalar her taraftalar. Şöyle sıkılmış baksana. Bıkmış kızlardan. Şimdi burası, e, Shinjuku'da e, bir sokak. Sokağın ismi Kabuki, Kabukicho, gerisini okuyamadım. Kabukicho sokağı, street'i. Şimdi burayı geziyoruz bakalım. Bir yemek yiyeceğiz. Baksana şunlara. Hepsi burada dikilmiş. Gözü çıkmış ablanın. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra yani caddeler akşam bu saatlerde bile, yani daha erken saatler anlamında bu saatler derken, erken saatlerde bile bayağı dolu. Canlı canlı. Çok böyle akıyor maşallah diyor ya hani, öyle bir şey yani. Yani burada iş bulmak aslında çok da zor değil. Yani gerçekten hani eğer bir şey almanız alırsanız çalışma vizesi, yani gidin abi herhangi bir yere, ben her işi yaparım deyin. Yani iş illaki bulunabilir bir şey. Baksana sadece şey, güler yüzlü olacaksınız, sabırlı olacaksınız. Yani bir gün boyunca şu abi gibi dikilebileceksiniz yani ayakta, hiç hareket etmeden, bir şey yapmadan. Sıkılabilirsiniz, çok normal bir şey bu. Ama böyle değişik tipler de görünce insan bir şey oluyor böyle. Ya arkadaş diyor. Yani burada her türlü iş yapılabilir. Yani dikiliyorsun, bekliyorsun saatten akşam, sabahtan akşama kadar buyurun buyurun buyurun, haydi ozo haydi ozo haydi ozo falan diyorsun sadece. Başka yaptığın bir şey de yok. Hani bu tip işler çok fazla var. Yani neredeyse hemen hemen her yerde var bunlar. O yüzden bak mesela şunlara.
Evet.
Bunlar normalde şey yapması gerekiyor. Buyurun buyurun demesi gerekiyor. Herhalde moladalar. beş dakika mola vermişler. İşte şu da Family Mart. seven Eleven dediğimiz şeyin, yani bizdeki BİM'in A yüz bir versiyonu da bu. Bir de Lawson var. O da bizdeki Şok. O yani. Şimdi böyle kocaman bir gökdelen de yapmışlar buraya. Yani bu Shibuya denilen yer gerçekten bayağı büyük bir yer. Shinjuku pardon, ne Shibuya'sı? Shibuya aşağıda kalıyor. Evet, gördüğünüz gibi bu şekilde bir, yani şu kalabalığa bakar mısınız? Ne kadar kalabalık. Harbi harbi kalabalık yani. Öyle arkadaşlar. Yani Japonya'mızda işte son iki günümüz. Bakalım inşallah nasip olur tekrar gelmek.
Güzeldi. Ha bunlar bir de şöyle müzik görünce hiç duramıyorlar. Müzik duyunca böyle direkt ayakları kolları başları oynamaya başlıyor. Bak şimdi. Dedim ya bu, bu ablalar kedi kılığına giriyor. Tamam mı? Bir şeyler satıyor. Yani Japonca olduğu için de anlamıyoruz da. Ha bak normal sokakta sigara içmek yasak, bu abi içiyor. Mesela bak böyle milleti çekmeye çalışıyorlar. Bak bir şey de söylemiyor. Sadece tipini kullanıyor. Başka bir şey yapmıyor. Bu ya yani bu, iş bulmak çok da şey değil aslında burada. Ha, bu şekilde girebileceksen tabii. Böyle de bir olay. Yani gördüğünüz gibi zaten çok da farklı giyinen insanlar yok. Arada bir şey çıkıyor ki yani burada Müslüman görmek çok azdı. Yani denk geldi. Ablamız kapalı. Ki burada şey var. Koko restoranı var. Muhtemelen oraya gidiyor. Tam şurası bak. Koko yeşil yazılı şurası. Helal yazıyor. Muhtemelen oraya gidiyorlar diye tahmin ediyorum. Bakalım, evet oraya gidiyorlarmış. Yani burası da böyle. Biz de yemek yiyeceğiz orada. Sonra devam edeceğiz. Bakın şimdi gençler, şu üst taraf tren yolu. Bak tren de şu anda geçiyor yukarıdan. Yani üst kata çıkılan yerler yapmışlar. O treni oradan biniyorlar. Hani yoğunluğu o kadar azaltmak istiyorlar ki trenleri falan yukarı yapıyorlar böyle. Kimi yerlerde. Tabii burası bayağı gelişmiş bir kısmı. Zaten gökdelenlerden görüyorsun hani üst katı gözükmüyor hani. Sanki böyle daha da yukarı çıkıyormuş gibi, gökyüzüyle birleşiyormuş gibi bir görüntüsü var. Gökdelene çıkacağız bir tane. kırk altı katlı bir yer. Değil tabii, biz kırk altı katına çıkacağız sadece. O şekilde hadi bakalım. Gençler on üç Şubat Perşembe iki bin yirmi saat on sekiz yirmi iki sularındayız. Burası Alaaddin'in uçan halısının gösterildiği yer. Buraya çıkıp fotoğraf çekiniyorlar vesaire. Hani şu şekilde. Yani abi Alaaddin var ya. Millet çok seviyor, gördüğünüz gibi çok hoşlarına gitmiş. Bu şekilde. Aşağıda da bir ışıklı mışıklı bir yeri var böyle. Aşağı inmeye çalışacağız bakalım. Baksana şuraya ya. Böyle bir yer. Yani nereden nereye gidiliyor bir fikrim yok yani. Şu an tamamen yardırıyorum yani kafama göre. Nerede ne göreceğiz bakalım. Aha, aşağı inişi bulduk ellam.
Hah, burası. Evet, gördüğünüz gibi Alaaddin yazıyor.
イルミネーションでは、
Ama yani gerçekten Alaaddin'le alakası yok ki yani.
をイメ ージした
Kendi kafasını Disney zaten yazıyor orada. Disney'in kendi kafasına uydurduğu Alaaddin bu.
の
Gerçek Alaaddin değil yani.
アラジンの人気楽曲ホールニューワールドとスピーチレ ス心の声のに種類のショープログラムです。
Onu belirtelim. Şimdi şöyle bir yer.
ぜひどちらもご覧く ださい。
Tamamen ışıklandırma, hani başka bir esprisi yok.
また 館内ではディズニー映画アラジンの世 界観に包まれ るコトロケーションカレ ッタ イルミネーションにせんじゅうきゅう魔 法の洞 窟を開催 中です。
Cansız durduğuna bakmayın. Bayağı göz alıcı bir şey var. Işıkları var. Yeşil olsaymış belki daha iyi olabilirmiş. Hani yeşilliği temsil ederek vesaire gibisinden ama şöyle bir yer.
地上 にひゃくメートルにある天空のアラビアンフロアやマジックカーペットエリアなど、すべて無 料でお楽し みいただけますので、どうぞ館内へお進みください。
Gördüğünüz gibi. Bu şekilde. Şu binanın kırk altıncı katı galiba ya. Bilmiyorum tam olarak ama soracağım. Birazdan ona da bakarız.
それでは引き続き、カレッタアラビアンナイトをお楽しみください。
<laughs> Tipe bak. Millet geçip buraya fotoğraf çekiniyor. Bu şekilde. Bayağı canlı şey yapmışlar böyle. Normal göz alıyor yani gerçekten. Göz, göz alıcı. Gözü mahvediyor yani. Arkadaşlar geldiğimiz yerde şu an biz şu kattayız. Giriş katındayız. Burası alt kat, bir de alt, en alt katları var. Şimdi bizim amacımız buradan çıkıp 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 şuraya gelmek. Tamam mı? Burası restoran, burası restoran, iki kat. En üst kata çıkıp da buraları izleyebiliyorsunuz. Onu yapacağız şimdi ama ondan önce şu seven eleven dedikleri yer, yani yedi on bir. Anlamadım. Bu bizim bildiğim BİM. Yani böyle ıvır zıvırlar olsun vesaire. Normal şartlar altında bir şeyler alıp yiyebiliyorsun. Sakızlar vesaire. Hepsi böyle kuru yemişler olsun, cart olsun, cürt olsun hepsini satıyor. Dondurma falan. Bizdeki içeceklerin falan. Her şey aynısı sistem olarak var. Kedi maması olsun, başka şeyler olsun. Mesela burada hatta şeyler bile var. Ya bizde kitapçılarda yani D N R'da satılan şeyler de burada bulabiliyorsun. Noodle'lar zaten olmazsa olmaz. Noodle da diyebilirsiniz. İstediğiniz gibi tabir edin. Yani gördüğünüz, gördüğünüz gibi bereler, eldivenler vesaire her şey var. Fiyatlarına bakmam için biraz şey ama geç kaldık ama mesela kalemler olsun aynı şekilde. Gördüğünüz gibi pek çok şey burada satışa sunulmuş vaziyette. Çakmak dahi var mesela. Ucuz hem de. yüz otuz yen, yüz otuz yen. Ha bak burada maske buldu. Yani normalde maske bulunmuyor. Muhtemelen pahalı diye almamış kimse.
Ama daha pahalılarını almışlar, garip. Bitmemiş buradaki maskeler. Burada dediğim gibi geçen videoda da çektim. Tuz satılıyor burada. Ee, başka mesela su fiyatları. bir litre, bir litre miymiş? Yok değildir abi. yedi yüz elli mililitre. Burada ne demiş? Neyse, beş yüz elli mililitrelik su yüz yen. Vergiyle yüz on yen olur. Ondan Red Bull'lar iki yüz yen mesela. on lira. Yani bu şekilde de içecekler var böyle. Hani artı olarak da bizim BİM'a, BİM'in yanında ramen dediğimiz şeyler, yiyecekler vesaire. Ee, burada da gördüğünüz gibi şunlar çok meşhur. Yiyecekleri var. Ee, burada mesela eti bu şekilde satıyorlar. Buz, muz mesela. Şu muhtemelen yüz yendir tahminimce. Yani beş lira tanesi. O şekilde de satışları var. Burada mesela sıcak. Bunlar tabi az önce ilk başta şurada gördüğümüz şeyler var ya, mikrodalgalar. Orada ısıt-, ısıtıyorsunuz çıkarken. Yiyeceksiniz yer tabi. Ondan sonra içecekler ve meyve suları olsun, sütler vesaire burada. Sonra tabi olmazsa olmazımız bizim Japon dergileri ve mangalar. Bunlar mesela bu şekilde satışa devam ediyor. Her türlü dergiyi vesaire de burada bulabilirsiniz. Gazeteler var tabi ek olarak. Bunlar BİM'de yok. Tabi fotokopi de çekebiliyorsunuz burada parasıyla. Vesaire gibisinden gerçekten çok kapsamlı böyle bir yer olmuş. Dondurmalar vesaire de tabi sayıyoruz.
日本に。
これさ、停電になってさ、うわんとさ、死なない、死ぬよ、だって。
でも、なんかだったら海外のななじゅってん
すごくない？あ、耳きた。耳き、耳めっちゃ来ない？来る。うわ、耳にめっちゃ来る。早いね。いやー。
あ、オフィスどのあたりなんですか？
そうなの、
え、めっちゃ景色綺麗。
kırk altıncı kata geldik.
景色めっちゃ綺麗じゃない？
Şimdi gençler bak. Buradan kağıt alıyorsunuz, tamam mı? Bu tabi bu şekilde zor almıyorsun. Normalde kolay alınıyor. Buraya zımbırtıyı takıyorsunuz. Böyle saçma takmıyorsunuz tabi, adam akıllı takıyorsunuz. Şimdi bunu da aldıktan sonra burada onun altında sembolü göreceksiniz birazdan. Güçlü bir şekilde bastırıyoruz. Karşımıza çıkan Alaaddin'in lambası.